Herkes hoş geldi. Pazartesileri artık çalışmıyoruz biliyorsunuz. Havuzu dinlendiriyoruz. Ama bugün bir kutlama yapalım istedik. 2012 yılını çünkü geleneksel olarak biz her sene Ocak ayında, Aralık sonu Ocak gibi bir yemek yapıyoruz biliyorsunuz ama her sene kışa kıyamete geldiği için çok zor oluyor herkes için. Üşümeler. O yüzden böyle sıcak bir aya erteledik. Yani mutlaka geleneksel yemeğimizi yapacağız ama Ocak ayındaki en azından kutlamalarımızı kendi aramızda yapalım istedik. Onun için geldiğiniz buraya kadar çok teşekkürler. Sizin başarılarınızı kutlamak için buradayız sevgili çocuklar. Hoş geldiniz diyorum. Bugün önce kronolojik olarak gideceğiz. Ozan'ın Dünya Şampiyonası'na kutlamasını, katılmasını kutlayacağız birinci sırada. Seni şöyle alayım. Sonrasında söyleyeceğim bir şeyler olursa söylersin herkes. En uzun boylu sensin. Şimdi
Şöyle yapalım. Bu yıldızımızı oraya takacağız.
evet, hava soğuk olduğu için ve akşama geldiği için yıldızımızı asamıyoruz. Ama sana vereceğim. Yarın sabah oraya sen kendin ellerinle yapıştırırsın.
Tamam, teşekkür ederim.
Kutluyorum. Geleneksel olarak da kulübümüzün bir hediyesi biliyorsunuz. Milli olan sporcularımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bundan sonraki başarılarını sürekli görmek istiyoruz Ozan.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Söylemek istediğim çalışmaya devam falan, yani çocuklara bir şey söyleyeceksen mutlu oluruz.
Ben çok teşekkür ederim öncelikle Aykut hocama, gerek diğer hocalarıma, Seçkin hocama ve Afife başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımıza destek oluyorlar. Yaptığımız hatalara rağmen veya her zaman yaptığımız başarılı şeylere rağmen hep arkamızdalar, yanımızdalar. Size de nasip olmasını diliyorum. Küçük arkadaşlarıma. Bu kadar.
Emre'nin yanına vardı. Şimdi ikinci başlığımız biatlon şampiyonasına katıldık biliyorsunuz bu sene 2012 yılında. Siz Anka kuşunun hikayesini bilir misiniz? Bilmiyorum. Kaf Dağı'nı, Anka kuşu hikayesi ya da Simurg kuşunu. Hikayeyi bilenler biliyordur. Bilmeyenler de uzunca bir hikaye çünkü. Okurlarsa sevinirim. Benim çok hoşuma giden bir efsanedir bu. Ben bizim kulübümüzü Simurg kuşuna benzetiyorum arkadaşlar ve sevgili çocuklar. Çünkü Simurg kuşu kendi kendini yenileyen, külünden var olan, yok olduğu zaman herkes yok olduğunu sanır ama mutlaka tekrar ortaya çıkan bir kuştur. Ve Kaf Dağı'nda yaşar. Onu herkes ulaşmaya çalışır ama döner bakar ki aslında Simurg kuşu kendisidir ve küllerinden var olur. Ben de yıldızları onlara benzetiyorum. Yani biz kulübümüz 2011 sonlarında biliyorsunuz 5 tane önemli sporcusunu transfer etti Fenerbahçe ve Galatasaray'a. Ve gerçekten 5 sporcunun yerine koymak hakikaten zordur. Ama biz bu Türkiye şampiyonaları bize gösterdi ki biz hakikaten Simurg kuşuymuş, Anka kuşu Yıldızlar Yüzme Kulübü ve 2013 ve 2014 yıllarından ne yapabileceğimizi gösterdi bu yarışlar. Ayrıca biatlon şampiyonasına katıldık. Çünkü biz yüzüyoruz ama aynı zamanda çocuklarımız da çok başarılı. Değişik farklı branşları da açmamız gerektiği ortaya çıktı. Ve ilk biatlonla başladık ve biatlon Türkiye Şampiyonası'na alelacele girdik. Hepiniz biliyorsunuz. Çünkü biz kurmaya karar verdik, çalışmalara başladık. 2 antrenman sonunda da Türkiye Şampiyonası'nın olduğunu öğrendik ve çocuklarımızla bu yarışa katıldık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi ve ciddi bir başarıyla geldik biz bu Türkiye Şampiyonası'ndan. Bursa'da yaşandı, oldu biliyorsunuz ve milli takıma da sporcu vereceğimiz ortada. Türkiye ikincisi olduk hem kızlarda hem erkeklerde. Şimdi Yıldız Bayan A bayanlarında 2 Aralık'ta olmuştu bu şampiyona. Yıldız A bayanlarda İrem Nur'la Ceren Tabak Türkiye birincisi ve ikincisi oldular. Bunları Yıldız B erkekte Özgün Öziş üçüncü oldu. Yıldız C erkekte Ulaş Çakar ikinci. Yıldız C bayanları kimseye vermedik. İlk üç bizden de Ece, Gamze ve Rana.
Yıldız D erkekte Mehmet Ali Satır ikinci oldu. Yıldız D bayanda Zeliha Keser üçüncü oldu. Yıldız E erkekte gene kimseye vermedik. İlk üç bizdeydi. Gökay Tuncay, Eren Çınar 1, 2, 3 bizdeydi. Şimdi bayrak takımında da Yıldız B erkekte Özgün, Oğulcan ve Fatih birinci oldular. Yıldız C bayanda Gamze, Melisa, Ece Türkiye ikincisi oldular. Yıldız D erkekte Mert, Yusuf, Cemil, Mert Ali Türkiye birincisi oldu. Türkiye D bayanda Selen Zeliha İlkgül Türkiye birincisi oldu. Yıldız E erkekte Gökay, Eren Berke ve Eren Türkiye birincisi oldu. Yıldız E bayanda Selen, Şeyma, Zeynep ikinci oldular. Sertifikalarını almak üzere bütün çocuklarımızı şöyle davet ediyorum.
Onları dağıtalım tek tek. Ver bakalım. Melis Turhan. Gel bakalım. Hadi. Melisa Kumlalı. Tutku Ece Arıkök. Gamze Kenar. Denizcan Darcan.
Nerede?
Fatih Kalkan.
O da yok. Yok.
Ceren Tabak.
Nerede Ceren? Buradaydı.
Ablası. Zafer Karaduman. O da mı yok? Zeynep Kösemer. Al. Tebrik ederim. Eren Berke Cambazlar. Al, tebrik ederim.
Selen'in
Selen Keçelioğlu.
onlar da onda yalnız madalyaya itiraz ettik.
Bir de bayrak takımı
Öyle mi?
Onların
buraya gelirse Selen Zeliha İlkgül.
o da Seliha İlkgül'ü.
Hocam madalyalarını sen tak.
Hayır, lütfen.
Onlar itiraz sonucu aldılar, madalyaları geç geldi.
Öyle mi? İyi, sonunda geldi ya. Yanlıştan döndü. Sanem Arıcan. Hadi bakalım. Melis Gedik.
Umut da yok.
Umut Karan.
Selen Tabak. Selen Tabak.
Sana bir kez daha verelim. Bir kez daha tebrik edelim. Hadi bakalım. Muhammed Can Berber.
Muhammed Can Berber. Yok burada. Özgün.
Özgün Öziş.
Yani ondan da erkek madalyaları geç verildi. Özgün bir saniye. Özgün. Özgün Oğulcan. Umut Fatih. Fatih burada yok. Bir de alalım Fatih'i biz. Özgün Oğulcan. Arkadaşlar, Yıldız ve erkekte de madalyalar geç verildi. Geldi. Onları da şimdi Bahar Hanım takdim edecek. Özgün Fatih Umut.
Gel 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 gel. Sertifika gel gel devam et.
Bana da mı verdin?
Gel gel sana da vereceğiz sertifika.
Özgün.
Sen mi öpeceksin?
Gel.
Sen öpeceksen gel.
<laughs> Gel sen sertifikaya devam et.
Kim? Kim öpecek?
Ben şey yapayım.
Eren Oğulcan'dan al.
Yok. Melis Almila Talas yok.
Oğulcan değiştirdin mi?
Sude Altınay.
Yıldız erkek B mi?
Yıldız erkek ve Mert Eren Çetin.
Tanımıyorum da.
Tuna Tok.
Yok.
Senin şansına kimse yok sen.
Bedran Yıldız. Şeyma Perktaş. Aha buldum bir tane Şeyma. Gökay Tunçay. Aha Gökay'ı da yakaladım. Yavuz Mert Altın. Aa Yavuz Mert. Eren Çınar.
Erem burada yok.
Zeliş. Zeli Adil. Dilara.
Yok.
Seni öpeceğim, merak etme.
Umut.
Göktuğ da yok.
Göktuğ. Halil.
Selin Tever.
Selin Teber.
Selim burada.
İlkgül. İlkgül sen misin? Ben de Türkiye şampiyonlarını bana tanıtıyorsun. Teşekkür ederim. Oğulcan Çelik. Oğulcan'la da yeni tanıştık. Baş yeni de
Görmüyor musun? Rana yok.
Rana var mı? Mert Öztürk.
Cemil Biçen.
Yusuf Cemil Biçen.
Aleyna Kadıoğlu yok herhalde.
Aleyna Kadıoğlu.
Bak öptüğüm için bak.
Sana vereyim.
<laughs> Bana ver.
Vereyim. Zeynep. <laughs> Ben seni öptüm.
Adını duymadık adını.
Mert Ali.
Öpeceğim dedim, öptüm ama.
Ahmet Kerem Kutlu.
Ahmet Kerem Kutlu.
Bugün fark edin.
Kupa vereceğiz.
Kupanın altını mı geldi yoksa?
Evet arkadaşlar.
Şimdi üçüncü kutlamamız da bir de biatloncularla şöyle fotoğrafınızı alalım.
Sen gel buraya. Çek.
Eyvah.
Özgür.
Neyse arkaya geçersin arkaya.
Karşıdan çeksene, tam net.
Tabii.
Ama bir fotoğraf alacağız biatloncular.
Kıvırma ona, babana ver. Babana ver.
Şimdi Türkiye Kısa Kulvar Şampiyonası'nı da kutlayalım arkadaşlar. Çocuklar biraz şöyle açılırsanız.
Ay indir. Ayşe Melis neden gelmedin?
Bir an önce pasta kesmek istiyorsunuz biliyorum ama Türkiye Kısa Kulvar Şampiyonası da geçirdik biliyorsunuz.
Aa, hiç gelir mi bu varken?
Bütün çocuklarımız best time'larını yaptılar. Beklentilerimizin üzerinde bir başarı elde ettik bu yarışlarda. Ama madalya alan çocuklarımızı tekrar kutlamak istiyoruz burada. Onun için Harun, önce seni görüyorum, tam karşımdasın. Tek altın madalyamızı da aldın. 1500 metrede ve 400 metrede. Geleceğini gösterdin bize. Gökmen Saydam neredesin? Daha iyisini yapacaksın eminim bundan sonraki yıllarda. Ece Arıkök 50 sırtta ikinci oldu. Melisa Kumlalı şimdi aramızda değil ama Türkiye ikincisi oldu 50 kurbanda. İlk gün 200 sırtta.
50 kelebekte de Bedirhan madalya getirmişti. Türkiye ikincisi. Hepsini kutluyoruz. 2013 ve 2014 yılı çok daha muhteşem geçeceğini gösteriyor bu sonuçlar. 2013'te 2001 kızlarımız gelecekler A takımına. Gazaları mübarek olsun. <laughs> Yolunuz zor.
11-12 yaş yarışları var orada.
Evet, Nisan'da 11-12 yaş yarışlarımız var.
Orada Türkiye şampiyonu çıkmak istiyoruz.
Evet, evet. Türkiye şampiyonası çıkmak istiyoruz. Eminim de yapacağız, değil mi? Bu yılın ilk yarışı olacak.
Ben katılmıyorum ki.
Evet, yeni yıl 2013 yılına girdik. Hepinize biraz 10 gün geçti ama hala yeni yılda sayılırız. Yeni yıldaki ilk yarışta Emre'nin de Ocak'ta girdi değil mi Emre?
Geçen hafta.
Geçen hafta. Neredesin Emre? Seni görmüştüm.
Evet.
Emre Open Water'da Türkiye birincisi oldu. 10.000 metre.
Adam nasıl
2013'te neler yapacağız? Başarı anlamında belli. Aykut Hoca hedeflerini koydu zaten. Hepinize de söylemiştir. 2013 ve 2014 yılı belli. Ama öbür taraftan yeni bir havuz sahibi olacağız. 50 metrelik havuz yapacağız bu yıl. Evet. Çalışmaları devam ediyor. Net bir tarih söyleyemiyoruz. Ama 2013'te bir 50 metrelik havuzumuz olacak. Aykut Hoca'nın 36 kulvarı. Size huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Başarılarla dolu olur inşallah. Pastamızı bugün doğum günü olan Ece'ye kestirmek istiyorum.
Evet, bugün de Ece'nin doğum günü. İyi ki doğdun.
Oğlum kolumu çek ya. Kolumu mu kaldırdın?
Şöyle kesme. Bravo. Maya Hanım'ın pasta yok.
Hadi keselim mi?
Evet, buyurun. Buyurun hanımefendi.
Bu dandik belgem. Benim o dandik belgem pastanın içine girdi. Pastanın içine. Başka bir havuz olsaydı iyi.
İlk pastayı aldım.
İki dakika Gökmen'e baksana Allah'ım. Deliklere bak.
Senin saçların ya. Ya sana çok ciddi.
Kalmayacaklar. Kardeşim sen alırsın.
Mehmet tebrik ederim.